Herkese tekrar merhaba. Bugün biraz geç saatte buluşuyoruz. Çünkü gelişmeler e, sabahtan bu yana hiç durmadı ve esas olarak Türkiye'nin dış politikasında yeni bir cepheye doğru mu gidiyoruz sorusu da bu saatlere doğru giderek güçlendi. Neden bahsettiğimi üç aşağı beş yukarı anlamışsınızdır. Ukrayna Cumhurbaşkanı Zelenski'nin cumartesi günü gerçekleştirdiği Türkiye ziyareti ve devamında yapılan açıklamalar, özellikle Türkiye'nin e, Kırım'ın ilhakını e, tarihin hiçbir noktasında kabul etmeyeceğini ifade etmesi, bu arada resmi makamlarımızdan Kırım'da yaşayan Tatar Türklerine dönük kaygıların ifade edilmesi ve e, Türkiye ile savunma sanayi alanında Ukrayna'nın çok ciddi işbirliklerine yöneleceklerine ilişkin açıklamalar hepsi bir araya geldi ve Türkiye ile Rusya arasında e, bölgesel sorunların ötesinde bir sorun olarak karşımıza dikildi. Ne demek bölgesel sorunların ötesinde? Şu, Türkiye ile Rusya ta iki bin on birlerden ve özellikle de iki bin on dörtlerden bu yana Suriye'de, Libya'da, orada burada karşı karşıya geliyorlar. Özellikle Libya'da ve Suriye'de çok ciddi karşı karşıya geliyorlar. Ama bu bölgesel sorunlarda, bu bölgesel cephelerde bir kompartman diplomasisi yürütmeyi başarıyorlardı. Yani e, Suriye'de karşı karşıyayız. Yeri geldiğinde birbirimize ufak tefek silah da çektiğimiz oluyor. Hatırlatmayalım şimdi. Ama gel şu nükleer santrali beraber yapalım. Veya Libya'da Sirte Cufra hattında silahları birbirimize çektik. Ee, senin dronlarını ben düşürdüm. Sen benim verdiğim tankları mahvettin. Ama gel e, ticarette, turizmde, şurada burada da iyi ilişki sürdürelim. Bu bir kompartıman diplomasisi. Çünkü iki köklü devlet bütün alanlarda karşı karşıya gelmeyi pek göze almıyor. Biz domates satacağız, onlar turist yollayacak vesaire. İşin bir de bu tarafta parasal yönleri var. Yani bu, e, nükleer santralin yapımı vesairesi. O yüzden bu böyle gidiyor. Ama ama bir de bilen dostunuz olarak söyleyeyim. Ukrayna bu Libya ve Suriye değil. Yani bir defa onu bilerek orada bir kompartımana Girebilir miyiz, giremez miyiz? Rusya, arkadaş sen benim doğu sınırımda veya ona göre batı sınırımda, ee, özellikle de azınlığımın olduğu bir bölgede, Rus azınlığının olduğu bir bölgede Ukrayna ordusuyla işbirliğini bu derece geliştiriyorsan ben de sana karşı bir takım şeyler geliştiriyorum diyebilir mi? Der. Nitekim Lavrov, Sergey Lavrov biliyorsunuz Rusya Dışişleri Bakanı bugün ne tesadüf Kahire'deydi. Niçin ne tesadüf diyorum? Çünkü bir haftadır Trablus'a gitmeyen kalmadı. Mitsotakis dahil, hep anlattım bunları. Fakat e, Libya'nın e, Ulusal Mutabakat Hükümeti Başbakanı Dibeybe, on dört bakanı, Genelkurmay Başkanı'yla resmen bir Türkiye çıkarması yaptı. Ve e, Libyalıların bu davranışı bütün dünyaya şunu gösterdi ki Türkiye ile Libya'nın stratejik işbirliği öyle bugünden yarına rafa kalkacak bir konu değil. Türkiye'yi dışlayacak, Türkiye'yi oradan atmaya kalkacak. Biliyorsunuz Amerika Birleşik Devletleri'nin Birleşmiş Milletler daimi temsilcisi daha iki ay önce Güvenlik Konseyi'nde e, oraya meşru olarak gitmiş ve meşru hükümeti güçlendirmekte olan Türk Silahlı Kuvvetleri'ni bir isyancının yanında oraya e, paralı asker göndermiş, Rusya ile bir arada tutarak Türk ve Rus askerleri Libya'dan çekilmeli demişti. Bu bir skandaldı. Bunu daha önce de anlattım. Şimdi e, Libya'da e, Wagner, Sirte ve Cufra hattını hep söylüyorum tutmuş vaziyette. Tank, top, çok atarlı füze sistemleri, yeni MiG yirmi dokuzlarla da Rusya Wagner'in oradaki yaklaşık üç bin sekiz yüz diyorlar ama bence daha fazla askerini güçlendiriyor. Peki onun en yakın destekçisi kim ayrıca? E, gerçi Mısır şu anda böyle oynuyor. Biz neresinden kaçarız bu işin diye ama sonuçta Hafter'in yanında ve Doğu bölümünde e, bulunan bütün askeri güçleri de destekler nitelikte. E, Dibeybe Türkiye'deydi, Lavrov da Mısır'da Libya'yı ve e, diğer konuları ele aldı. Ve tabii Kahire'de Türkiye'yi uyarması enteresandır. Gazetecilerin sorularını cevaplarken dedi ki biz E, sorumluluk sahibi, e, ilişki içinde olduğumuz devletleri, orada hemen böyle bir parantez açtı. Başka devletleri parantez ki bunların içinde Türkiye vardır. Kapa parantezi. Ukrayna devletinin askeri maceralarına destek olmamaları konusunda uyarıyoruz dedi. Şimdi bu e, öyle herkesi uyarmadığını, parantezin içinde sadece Türkiye'yi uyardığını. Çünkü e, Lavrov bir krem, krema yani diplomasiyi çok yıllardır o işi yapıyor. Bir Rus diplomat, yani e, Ermeni asıllı bir Rus diplomat. E, o nedenle e, nereye gideceğini bilerek konuşuyor. Ve diyor ki arkadaş Türkiye'ye sen bu adamlarla oturuyorsun, e, savunma sanayi işbirliği yapıyorsun. Ayrıca Bayraktar dronlarını, silahlı insansız hava araçlarından altı tanesini, üç tane yer istasyonunu onlara teslim ettin. Ee, geçenlerde yine Baykar'ın müdürü Odessa'da e, donanma komutanı, Deniz Kuvvetleri Komutanı ile birlikteydi Ukrayna'nın. Ee, Ukrayna donanmasına da bu silahları vermeye hazırlanıyorsun. Ben bunu takip ediyorum ve ben bundan memnun değilim diyor. Ben bundan memnun değilim diyor. Şimdi Rusya'nın bir şeyden memnun olmaması beni ilgilendirmez diyemeyiz. Çünkü sonuç itibariyle dünyanın en güçlü nükleer silahlarına sahip Amerika ile korakor kapışan ve silahlı kuvvetleri de ezici bir kimlik taşıyan bir devletten söz ediyoruz. Ayrıca bu devletin askeri kimlikli varlıklarıyla da hem Suriye'de hem Libya'da karşı karşıyayız. Yani her an birebir çatışacağımız atmosferler içindeyiz. O yüzden dikkatli olmak lazım. Korkmak değil, dikkatli olmak lazım. Veyahut belki de en akıllısı Karadeniz-Ukrayna hattındaki bütün çalışmalarımızı Ukrayna ile ikili ilişkilerin dışında ana zemin olarak NATO'yu değerlendirerek yürütmekte yarar olabilir. Çünkü ikili ilişkiye girdiğiniz an itibariyle işte burada örneğini gördüğünüz gibi Rusya çıkıyor, diyor ki sen oraya silah veriyorsun kardeşim. O silah yarın bir gün beni vuracak. Ben de senden bunun hesabını soracağım diyor. Bunu, bu açıklamanın Türkçesi bu. Yani bu kadar net. O yüzden belki de NATO ile daha eşgüdümlü Ukrayna politikalarının geliştirilmesinde ve özellikle de Kırım'ın bu tartışmalar sırasında Türkiye açısından çok fazla öne çıkmamasına e, özen göstermekte yarar var. Çünkü Kırım Evet, bizim Tatar kardeşlerimiz orada oturuyorlar, orada yerleşik olmaya çalışıyorlar. Ukrayna bizim Tatar kardeşlerimize olağanüstü haksızlıklar yapmış bir devlettir. Hiç kimse gelip de şimdi bize Tatarlardan falan konuşmasın, Ukraynalılar için söylüyorum. Tamam, bütün bunları biliyoruz ama sonuç itibariyle bu Kırım meselesi bütün dünyanın meselesi, bütün bir Avrupa'nın, bütün bir Avrasya'nın küresel bir mesele. Şimdi biz burada Tatarlar meselesini öne doğru çıkartmaya başladıkça ben biliyorum adım gibi İngiliz'i, Fransız'ı, Alman'ı, Amerikalısı bizim arkamıza gelecekler. Diyecekler ki helal olsun sen şimdi bunu yürüt, biz senin arkandayız. Bu söylediklerime güvenir misiniz? Ben güvenmem. Ben onlara güvenerek de Rus'la dalaşmam. Ha, kendi kendime dalaşırım. Yani nasıl Suriye'de, Libya'da tek başıma Rus ordusunu durdurduysam tamam. Ama bunlara güvenerek, Amerika'sına, İngiltere'sine güvenerek e, Kırım üzerinden veya bilmem ne üzerinden onunla dalaşmanın çok fazla e, iyi bir şey olmadığına inananlar grubundanım. E, şimdi e, tabii e, Ukrayna cephesini de yakından takip ediyorum. Enteresan öyküler var. Mesela şimdi bugün Ukrayna Cumhurbaşkanı'nın e, sözcüsü Yulia Mendel dedi ki biz dedi savaş falan istemiyoruz. Moskova'ya mesaj gönderdik. Gel şu işleri bir konuşalım, halledelim dedik. Ama daha henüz Rusya'dan tek bir cevap bile alamadık. Ee, eğer bu cevapsızlık bizi degrade etmekse, yani git işine falan demekse bunu da bilelim mealinde bir açıklama yaptı. Ama Dimitri Peskov, artık Türk <laughs> bürokratlardan daha çok tanıdığımız bir şahıs, Kremlin'in sözcüsü, o da hemen bir açıklama yaptı. Dedi ki Zelenski tarafından, yani Ukrayna Cumhurbaşkanlığı tarafından bizim tarafımıza iletilmiş herhangi bir görüşme talebi yoktur ama siyasi aklın bu krizi çözmesinden yana bir tutum içindeyiz. Eğer bir görüşme talebi gelirse tabii ki Rusya lideri, Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin bu tür durumlarda her zaman konuşmayı tercih edenler arasındadır. Otururlar, konuşuruz dedi. Yani e, hoca o açıklamaya buradan çok da böyle tehditkar bir açıklama yapmadı. Tam tersine ikili bir Zelenski-Putin e, görüşmesine kapıyı aralayan bir kimlikle cevap verdi. Şimdi burada çok enteresan bir öykü var. Kimsenin üzerinde durmadı. Dimitri Kozak diye bir şahıs var. Başbakan yardımcısıydı bu. Dimitri Kozak e, Rus yönetiminde ve Kremlin'de Putin'e en yakın isimlerden biri olarak biliniyor. Niye? Çünkü Putin en hassas konuya onu görevlendirdi. Yani Ukrayna ve Transdinyester meselesi nedeniyle de Moldova'daki gelişmelerde Rusya liderine en yakın adam Dimitri Kozak. Bir defa bu ismi bir bilin. Bu Dimitri Kozak bu konularda, yani Ukrayna konusunda Lavrov'un falan ötesinde bir adam. O bütün her şeyi şey yapıyor. Ben Sayın Cumhurbaşkanı'na bir öneride de bulunayım. Bizim artık kriz noktalarına çok güçlü, geçmişi bilinen emekli büyükelçiler olabilir, emekli generaller olabilir, her neyse veya gazeteciler olabilir. Dalga geçiyorum herhalde, bunu ciddiye almıyorsunuz ama sonuç itibariyle çok güçlü özel temsilciler atamamız gereken coğrafyalar var. Suriye özel temsilcisi, Libya özel vardı bunlar ama bazıları görevlerini bırakmışlar vesaire. Onu da değer. Şimdi bu Dimitri Kozak dün hiç beklemediğim bir açıklama yaptı. Sonra baktım iki bin on dokuzda, bundan iki yıl önce Putin de aynı açıklamayı yapmış. Diyor ki Dimitri Kozak, Putin iki bin on dokuzda eğer diyor garantiler ve güvenlik sistemi ve mekanizması tam olarak oturtulmadan Rusya elini eteğini Donbas'tan çekerse veyahut bir ani baskınla Ukrayna ordusu o bölgede kontrolü sağlarsa yeni bir Srebrenica ile karşılaşabiliriz diyor. Şimdi Srebrenica, Sırp, Rusya'nın desteklediği Sırp Çetnik milislerin Bosna Hersek'te binlerce Boşnak Müslümanı öldürdüğü soykırımın adı. Ama bu demek ki hafızalarda öyle bir yer etmiş ki eğer bir azınlığı, silahsız bir azınlığı güçlü bir ordunun eline terk edersen neler olabileceğini Srebrenica'da bizzat kendileri uygulayarak öyle bir görmüşler ki şimdi beyinlerinin arkasına saklanmaya cesaret edemiyorlar. Ve diyor ki eğer diyor burada bir zafiyet gösterirsek Rusya olarak Bu ordu, Ukrayna ordusu Donbas'a, işte Donetsk'e, Luhansk'a girdiği an tıpkı Srebrenica'da olduğu gibi oradaki Rus azınlığı öldürürler diyor. Katlederler. Şimdi bu bir korku. Kişi kendini nasıl bilir? Anladınız değil mi? Yani kişi kendini başkasını nasıl bilir? Kendi gibi bilir. Bu bir korku. Olabilir mi? Olabilir. Bu da olabilir. Bakın yani olmaz diye bir şey yok. Çünkü Slav milletleri sert milletler. Yani aralarındaki hesaplaşmanın boyutuna bakar mısınız? Yani bunların dilleri bile, o dinleri de her şeyleri aynı kardeşim ama dört yılda beş yılda karşılıklı olarak on beş on altı bin adam öldü. Böyle bir milletler bunlar. Şimdi e, anladığım kadarıyla Dimitri e, Kozak'ın bu sözüyle beraber Rusya özellikle Amerika'ya, Batı'ya, NATO'ya, Türkiye'ye bir de şöyle bir mesaj veriyor. Bu Rus azınlık doğuda, yani Ukrayna'nın doğusundaki Rus azınlık meselesine fiili ve garantili herkesin kabul edebileceği bir çözüm bulmadan bu savaş bitmez diyor. Böyle de bir durum var. Şimdi tabii ben e, Rusya niye böyle diye diyemiyorum. Çünkü sonuç itibariyle bir Türk olarak çok yaygın bir coğrafyada bırakmış olduğumuz Türk azınlıkların başlarına gelenleri, geçmişte Kıbrıs'ta dahil bildiğim için ve yaşamış olduğumuz için bence dünyanın bu Ukrayna sorununu kaşımaktansa gerçekten bir güvenlik sistemini ve bütün toplumlara örnek olabilecek bir güvenlik sistemini e, oluşturmasında yarar görürüm. Çünkü sonuç itibariyle oradaki Rus azınlıktan, yani doğudaki, Ukrayna'nın doğusundaki Rus azınlıktan Rusya kendini sorumlu görüyor. Bizim Batı Trakya Türklerinden kendimizi sorumlu görmemiz gibi. Şimdi eğriye eğri doğruya doğruya konuşacağız. Eğriye eğri doğruya doğru konuşacağız. Rusya'nın bizi Ukrayna ile ikili ilişkimiz üzerinden uyarmaya, yarın bir gün de tehdit etmeye hakkı yok. Bir defa biz Karadeniz'de komşu ülkeleriz. Savaşı da biz çıkartmadık. Ha, e, SİHA'lar konusunda çok mu e, rahatsızlar? O zaman Kahire'lerden o açıklamaları yapacağına gelirsin. Ya kardeşim siz bu işi yapmayın falan diye burada konuşursun. Onu da geçelim. Ve e, cepheye baktığımız zaman da, yani burada uzun uzun anlatmayacağım. Rusya'nın yaptığı yığınak şu anda Avrupa güvenliği açısından inanılmaz boyutta.
Bunu kabul etmek lazım. Yani öyle bir yığınak yaptı ki ben size sadece, ya burada bütün detaylar var. Yani e, Güney Askeri Bölge Karargahı, elli hazır alay, elli filo, nükleer kapasiteli topçular, füze rampaları, T yetmiş iki B üç tankları, yirmi ikinci Kara Birliği Kırım'da, yüz yirmi yedinci Özel Kuvvetler Birliği, yedinci Dağ Komando Tugayı, e, sekiz Nisan'da Hazar'da bulunan Volga Don nehirleri üzerinden e, bölgeye intikal eden on hızlı çıkartma ve topçu gemisi, e, Rusya sekizinci Koruma Ordusu karargahı, onun önünde e, Donetsk'te birinci Ordu, Rus ayrılıkçı ordusu, Luhansk'ta ikinci Ordu, toplam kırk bin, otuz bin, yirmi beş bin, doksan beş bin asker, yaklaşık yüz bin asker. Yani e, yüzlerce, binlerce tank ve e, nükleer kapasiteli e, balistik füzeler kardeşim. Yani öyle bir yığınak var orada. Siz buradan öyle orayı e, Suriye falan zannetmeyin sakın. Orada öyle bir yığınak var ki aman Allah. O yığınak karşısında NATO diyor ki sakin olalım. Yani ilerleme falan. Yani çünkü NATO'nun şu anda Ukrayna topraklarında orada yığınak yapılmış Rus ordusunu göğüsleyecek kapasitesi yok. O kapasite olmadığı için o ordu oraya girdiği an Mayıs ortasında, niye Mayıs ortasında? Çünkü şu anda Doğu Avrupa'da karlar yeni eridi ve e, Raspu, Rasputitsa diye adlandırılan geleneksel e, toprağın çamur, balçık olduğu bir dönem. Mayıs ortasında o bölgeler kuruyacaklar ve tanklar ve zırhlı birlikler hareket haline gelecek. O günde bakalım neler yaşanacak. Şimdi e, Mayıs ortasına kadar Rusya'yı durdurmak kolay. Zaten Rusya yürümüyor. Ama Mayıs ortasından sonra NATO'nun e, o orduyu durduramaması halinde veya ordu hareket etmesi halinde otomatik olarak nükleer silahların gündeme geleceği bir çatışma atmosferi doğabilir. İki tane Amerikan gemisi geliyor. beş Mayıs'a kadar oradalar. Sonra onlar çıkar Montreux Anlaşması'na göre öbürleri gelir. Bu gemilerin ortak özelliği tonajları Türkiye'nin, e, Montreux'ün uygun ama nükleer kapasiteleri var.
Yani burada bir Suriye, bir Libya'dan bahsetmiyoruz. Onu anlatmaya çalışıyorum. Çok ciddi bir hikayeden bahsediyoruz. Bir Avrupa Savaşı'ndan bahsediyoruz. Ve dünyanın en güçlü ordularının birbirine girdiği bir, girebileceği bir savaştan bahsediyoruz. Şimdi AGİT, Avrupa Güvenlik ve İşbirliği Teşkilatı sağ olsun bir notayla başvurdu. Çünkü Viyana Sözleşmesi var Avrupa'da. Ve diyor ki AGİT notasında Rusya'ya, sen bu kadar askeri ve bu kadar mühimmatı, bu kadar şeyi niye yığıyorsun kardeşim? Ee, uluslararası anlaşmalar çerçevesinde ve Viyana Sözleşmesi çerçevesinde Rusya'nın bu e, soruya kırk sekiz saat içinde cevap vermesi lazım. Sana ne diyemez. Sana ne dediği an Avrupa karışır zaten. Yani o zaman hakikaten bütün dünya der ki tamam, savaşa giriyoruz. O yüzden bekleyeceğiz bir kırk sekiz saat orada e, neler olacak, neler bitecek. E, Voronezh bölgesinde yığınakları ve Ostropoj diye sınıra yüz elli kilometre mesafede inanılmaz bir kasabada inanılmaz e, bir yığınak yaptılar. Maslovska ve e, Tresvaskaya, bunların hepsini özel bölgelerden alıyorum ben, bir, bir kaynaklardan. Tren istasyonlarını kullanıyorlar ve e, resmen bir derinlemesine stratejik saldırı esnasında bölgeye yığdıkları çıkartma gemileriyle de Karadeniz sahilindeki plajlara o, e, Ukrayna'nın çıkartma yapmayı planlıyorlar. Böyle bir hikayeyle karşı karşıyayız. O yüzden Türkiye'yi yönetenlere de bu hikayenin içinde e, bence küresel güçlerin bilek güreşine ön vermelerini ve olayı biraz da e, bekle gör politikasıyla takip etmelerini ben buradan tavsiye ediyorum. Çünkü bu iş öyle e, ortadaki ateş güçlerine falan baktığınızda nedir ne değildir kolay anlaşılabiliyor. Şimdi Biden Zelenski'yi dolduruyor mu doldurmuyor mu? Çünkü biliyorsunuz Biden'ın e, bu Amerikan başkanlık seçimi öncesinde e, hatta soruşturmalara da neden olan bir Ukrayna bağlantısı var. Ukrayna'da işler yapıyor, oğlu orada bilmem ne yapmış falan filan. Uzun uzun anlatmayayım. Yani Biden yönetimiyle Ukrayna arasında biraz akçalı işlerin de olduğu çok ciddi perde arkası ilişkiler var. Buradan Biden yönetimi Zelenski'yi doldurup saldırtır mı saldırtmaz mı onu bilemem. Ama bildiğim bir tek şey var. Amerika ikide bir, son söz bu. Amerika ikide bir çıkıyor, diyor ki biz diyor Ukrayna'nın yanındayız. Tamam da bir şey eksik. Nasıl yanındasın? Yani Rusya Ukrayna'ya kontrolden çıkıp saldırdığında Amerika ne yapacağını net olarak söylemiyor. Söylemiyor. Bilmiyoruz. Biz onun yanındayız. Tamam da şunu demiyor. Saldırırsan ben de seni vururum demiyor. Avrupa'dan daha henüz böyle bir ses yok. O yüzden ben Zelenski ile görüşenler var mı aranızda bilmiyorum ama Ukrayna Cumhurbaşkanı'nın da bir Putin'le telefon görüşmesi yapmasında e, eğer müsait olurlarsa e, iyi olurdular diyorum. Gerçekten adım adım takip ettiğim, bütün güçleri, planları gördüğüm bir sorunla karşı karşıyayız. Bu öyle böyle bir sorun da değil. Bakacağız. Efendim, e, başlamakta olan Ramazanımız mübarek olsun. E, Allah dualarımızı, ibadetlerimizi kabul buyursun. E, ve dualarımızın bu memleketi daha iyi günlere, daha istikrarlı, daha zengin günlere taşımasına vesile olsun diyorum. Hepinize şimdilik hoşça kalın.